Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizinle antrenmanlarda Kvaratskhelia'yı deneyeceğiz. Ee, öncelikle bir hücum egzersizi diyeyim. Şimdi Kvaratskhelia arkadaşlar, yani şu anda yirmi üç Aralık Cumartesi. Bunu bilerek söylüyorum ki haftanın takımını bilenler olabilir. Şimdi benim Kvaratskhelia sağda. Napoli'nin genç yıldızı, kadife bilekli Kvaratskhelia. Bu biraz şeydi, level bir vardır yani. Ondandı. Şimdi biraz ayaksızca oldu bu. Bu da level dokuz yüz doksan dokuz. Ama başında eksi var. Neyse. Şimdi vurdum. Olmadı. Top nereye gitti lan? Bastoni. Kadife bilekli. David Beckham'la mükemmel bir gol. Arkadaşlar bir de bir de Kvaratskhelia ile güzel bir gol atarsam David Beckham'la free kick golü atmayı da deneyeceğim. Bunu bilerek deniyorum çünkü hiç bilmiyorum. Oy! Gördünüz mü? Onda kaç verirsiniz bu şuta? Yazın. Kadife bilekli Napoli'nin genç. Şöyle bilerek biraz geri atıyorum. Şöyle vurdu. Ne yalan söyleyeyim, güzel vurdu ya. Ama gitmedi doğru düzgün. Napoli'nin genç yıldızı, kadife bilekli Kvaratskhelia. Atamıyorum arkadaşlar. Şimdi gönderdik Joao Cancelo. Hani nerede Kvaratskhelia? Hadi be, olmadı ya. Şimdi deniyoruz. Tekrardan bir deneyeceğim. Hadi be Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Oy. Mükemmel bir goldü arkadaşlar. Şimdi serbest vuruşa girdik. Mükemmel bir goldü. Bence yani. Arkadaşlar şimdi buradan free kick deneyeceğim. Free kicklerim biraz kötü maalesef. Bakın bu kötü oldu mesela. Yakın gitti ama olmadı.
Yine kötü gitti. Vurdu. Yine kötü gitti. Şimdi şu güneş kısmını aldım biraz. Oy oluyormuş. Oy. Bu golü on üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara yazın. Diktim. Vurdum. Çok kötü değil mi? Ben de öyle buldum. Kvaratskhelia nerede? Şöyle. Kadife bilekli. Napoli'nin genç yıldızı. Kadife bilekli. Aga be. Arkadaşlar Kvaratskhelia ile gol atabilecek miyim acaba? Kvaratskhelia ile. Kvaratskhelia nerede? Ha, burada. Şimdi Kvaratskhelia vurdu topa. Kvaratskhelia. Oy. Bu crossbar'a on üzerinden kaç verirsiniz? Bu crossbar'a on üzerinden kaç verirsiniz? Bak bu kötü gitti. Vurdu. Ama olmayacaktı zaten. Biliyordum ki olmayacaktı. Heyecanlandım. Şimdi. Aa yok yok kötü oldu. Adamın kafasına gitti zaten. Neyse şimdi biraz daha yakından deneyeceğim. Şöyle. Kötü gitti. Demiştim. Bellino, Bellino, Belli. Neyse arkadaşlar. Bir de ben size kadro gücümü de göstereceğim videonun sonunda. Arkadaşlar aranızda P E S oynayan var mı? Varsa yorumlara bekliyorum. Gönderdik. Napoli'nin genç yıldızı. Kadife bilekli. Kvaratskhelia. Neyse şimdi buradan bir free kick yok mu ya? Şöyle. <gasps> Bak bu gol olabilir. Aa, var ya gitseydi garanti goldü. Gitseydi goldü ya. Bak bu olur. Bu olur. Hadi be. doksana girseydi tutamayacaktı. Geri gidiyorum her zaman. Aga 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 kötü gitti ya. Kötü gitti kötü. Ay. Ama cidden çok kötü gitmişti. Şimdi biraz daha ileri aldım.
Aga be, kötü gitti. Arkadaşlar bu benim ikinci videom galiba. Biraz kötü gidiyor ya. Şimdi bakalım Suppa Neymar'la gol atabileceğiz mi? Suppa Neymar. Suppa Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimiz. Arkadaşlar şimdi Suppa Neymar'la atacağım. Neredeymiş Suppa Neymar? Suppa Neymar. Burada Suppa Neymar. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane plase. Uf, uf çok iyi gitti ama. Çok iyi gitti ama olmadı. Buralardan vuruyorum bir de. Bellino, Bellino, Bell. Uf. <laughs> Balon şutu on üzerinden kaç verirsiniz? Ben sıfır veriyorum. Bellino, Bellino, Belli, Bellino. Neyse arkadaşlar bundan da sıkıldım ya. Şimdi hücum egzersizi dedim. Kvaratskhelia ile goller atacağız yine. Aslında benim size bu videoyu göstermemin nedeni zaten Kvaratskhelia'ydı. Benim haftanın takımında almak istediğim en iyi oyuncuydu. Tabii ki Modric'ten sonra. Yani gerçek hayatta olarak yani Modric iyi bir oyuncu hala. Sadece yani ben çok maç izlemiyorum, o yüzden tam bir yorum yapamayacağım ama Modric bence dünyanın en iyi orta sahalarından. Kvaratskhelia da şu anki en iyi genç yıldızlardan yani. Böyle yirmi beş yaş altı en iyi oyunculardan birisi yani. Arkadaşlar bir de zaten bir tane shorts çekerek ben size göstermiştim nasıl olduğunu. Pardon. Kadromu göstermiştim zaten.
Ama böyle detaylı olarak da bir göstermek istiyorum yani. Çünkü onda pek bir şey gösterememiştim. Bunda hepsini göstereceğim. Mesela yedekler, rezervler. Onların hepsini göstereceğim yani. Bir de bu hesap birkaç aylık. Daha, daha doğrusu aylık mı bilmiyorum. Aga be, Bellino. Nasıl kaçırdın lan onu? Arkadaşlar bir de Twitch hesabı açabilirsem onu da açacağım. Yani halledeceğim bir şekilde işte. Yakında canlı yayın da yapacağım. <laughs> Dünyanın en beleş Kvaratskhelia golü. Öf. Kvaratskhelia. Ay. Ay. Çok güzel şuttu ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi antrenmandan çıktım. Daha doğrusu çıkacağım. Şimdi çıktım. Ve kadrom böyle arkadaşlar. Dizilişim dört üç üç. Yedeklerim böyle. En güncel oyuncularından yani şu var. Emiliano Martinez. Sonra Lucas Paqueta var. Çok yakın zamanda aldığım Cristiano Ronaldo var. Mesela Kvaratskhelia var. Bugün çıkarttım arkadaşlar. Mesela burada bir sürü oyuncu var. Böyle. En düşük oyuncum elli beşlik Hataysporlu O Matur. En iyi oyuncum da şey Neymar'dan. Genç Santos'u Neymar'dan. Yani Ümit'in deyişiyle Züppe Neymar'dan önceki Neymar'ımın arkadaşlar. Bunu da fullledim Müller doksan altı iken. Onana, Galatasaraylılar yorumlara yardırsın. Çok gol yedi bizden ama yine de grup çık-, gruptan çıkmaya başaramadık. Şu anda ülke puanı olarak konuşuyorum. Ama zaten sıkı takipçilerim benim Galatasaraylı olduğumu biliyordur. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.